Çok teşekkür ederiz. Yavuz Selim Bey'in muhteşem performansının arkasından dokuz bin altı yüzlere alışkın olan bir isim Şamil Bey Benjamin'in karşısına geçti. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Gününe göre değişiyor hadise.
Öyleymiş.
Fakat yani ritmi ve tempoyu güzel ayarladığı zaman yarışmacılarım devamını getiriyorlar başarılarının ki Yavuz Selim Bey bir örneğini gösterdi.
Gördük.
Bir yenisi sırada mı? <laughs> Hep beraber göreceğiz.
İnşallah göreceğiz bakalım.
Her şey yolunda giderse daha fazlası bile olur üstadım. Açıkça söyleyeyim.
İnşallah.
Başlasın mı?
Başlasın.
Hadi gelsin. Şamil Bey'in ilk sorusu. Kur'an'ın, Kur'an-ı Kerim'in surelerini oluşturan kısımlardan her birine diyoruz.
Ayet.
dört yüz puan kazanıyoruz. Şimdi ikincisi geliyor efendim. Bir nefes alın gerekirse. Tamam mı? Çünkü biraz uzak coğrafya. Kanguru, koala, wombat, Tazmanya canavarı gibi hayvanlarda bulunan bir organ.
Kese.
Çok güzel Şamil Bey. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Şimdi bunlar iki kardeştir yan yana. Biri diğerini, diğeri birini doğurur. Kafanızı karıştırmayayım. Hemen okuyayım. Piyasalarda belirli bir mal ve hizmete yönelen satın alma isteği.
Talep.
Arz ve talebin talebi. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi yakıştırma yollu olarak kullanılan bir tabirin içerisindeki ilk kelimeyi soruyorum size ki bu bir özel isim.
Hmm.
Soru benden daha açıklayıcı olacaktır. Adı yakıştırma yollu olarak çok zengin kişiler için kullanılan Lidya kralı.
Karun.
Karun gibi. beş yüz puan daha bin sekiz yüz oldu kasa. Çok takılmadan altı harfli cevaplara geçelim. bir altı yüz puan da buradan kaldıralım. Kolay soru, Şamil Bey kaçırmaz bunu. Diyor ki Luna Parklardaki bir eğlence aracına adını veren kayık türüdür.
Gondol.
Çok güzel. iki bin dört yüz puan. yirmi altı saniyede beş soruya cevap verdik. Maşallah. Hiç harfte almadık. Şimdi biraz dikkatli olma zamanı. Yarısı mastar. Ama biraz ürküyorum çünkü sözlüğü açtığınızda ilk anlamı değil de alttaki anlamlarından biri kullanıldı sorunun içerisinde. Türlü yardımlarım olacak. Önce soruyu bir okuyayım. Üstüne düşünmek, zihinde büyütüp oluşturmak. Genellikle olumsuz şeyleri.
Kurmak.
Hocam sizi tebrik ederim. Vallahi bravo. Vallahi bravo. Kafamda ne nokta noktalı cümleler hazırlamıştım. Hiçbirine ihtiyaç duymadınız. Bu da tam Yasemin Hanım'lık sorudur. Çünkü o böyle şeyleri seviyor, zaman ayırıyor. Dur bakalım. Daha çok toprak kaplara parlaklık vermek, onları dış etkilerden korumak için uygulanan bir yöntem.
Sırlamak.
O da harf almadı ama Yasemin Hanım. Şamil Bey de harf almadı. Önce Yasemin Hanım'a baktım ben de sırlama dedi böyle size duyurmadan.
Sağ ol.
Siz de maşallah iyisiniz. Şimdi buraya biraz dikkat. Yedi harfli tek kelime. Daha önce yanılmıyorsam iki defa sorduk biz bu soruyu.
İnşallah denk gelmişimdir.
Denk geldiyse pat diye cevaplarsınız hakikaten. Belki de daha öncesinde hani bu bilgiyi haizdiniz. Yine pat diye cevaplarsınız. Çünkü ilginç bir bilgi. Ama daha önce duymadıysanız biraz uğraştırır, harf aldırır gibi geliyor. Dur bakalım. Bir kadın ismi bu. Güçlü, kuvvetli, pehlivan anlamına gelen bir kadın ismi. Ve işin ilginç tarafı hakikaten bu ismi haiz kadınlar böyle bir pehlivan gibi olur yani. Garip, bilmiyorum neden.
Muhtemelen biliyorumdur ama çıkaramadım şimdi.
Bir harf alalım mı?
Bir harf alalım.
Aldık bir harf. Bir kadın ismi arıyoruz. Üçüncü harfi R. Eski bir isim, köklü bir isim. Artık yani çok tercih edilen bir isim değil. Göremiyorum ben pek. Duyamıyorum.
Vallahi aklıma bir şeyler geliyor ama.
Ama böyle pehlivan düşünün.
Perihan.
Harf istediler.
İstemişim.
İstedik efendim.
Neriman.
Neriman beş yüz puan değerinde. Güçlü kuvvetli pehlivan anlamına gelen bir hanım ismi. Uçtu gitti. Elde kaldı iki tane harf alma hakkı. iki dakika otuz dört saniye gibi şahane bir süremiz var. Harf almak yerine o süreyi kullanalım. Çünkü tek amacımız Yavuz Selim Bey'i geçmek değil, hanımefendileri de sıkıntıya sokmamız lazım.
Evet.
Buyurun gelsin efendim. İki kelimedir. Baş aşağı anlamında kullanılan bir sözcük dizisidir. Baş aşağı düştüm.
Tepe üstü.
Tepe üstü düştüm. Sekiz harfli cevaplar bitiyor efendim onlar. Buyurun gelsin. Gün gülü de derlermiş. Yazın kırlarda özellikle ekin yerlerinde yetişen kırmızı çiçekli bir bitkiyi soruyorum size efendim.
Gelincik.
Olsa olsa gelinciktir dediler. İsabetli kararı verdiler. İki tane dokuz, iki tane on harfli cevap kaldı elimde. Dikkat, hemli sorulardan hem öyle hem böyle. Görelim efendim ne gibi anlamları varmış. Hem yıpratıp eskitmek, parçalara ayırmak, hem de dövmek. Bayağı dövmek. Şimdi seni döverim. Şimdi seni yıpratıp eskitip parçalara ayırırım.
Hırpalamak.
Hırpalamak pek parçalara ayırmak değil. Bu parçalara ayırmak, lime lime.
Dağıtmak. Dağıtmak. Hı hı.
Düşüneyim mi?
Düşün. bir dakika kırk saniye var üstadım. Bu bittikten sonra üç tanecik soru kalacak. Tek kelime mastarla bitiyor.
Hı hı.
Ama parçalara ayırmak kısmı size çok yardımcı olacak. Oradan çok uzaklaşmayın. Dövmek, parçalara ayırmak.
Gelmedi.
Aslında çok uzağa gitmemek lazım.
Evet, çok uzağa gittim.
Heh. Parçalara ayırmak, dövmek. Şimdi seni döverim. Beni delirtme. Vallahi seni
Yırtarım diyeceğim ama.
yırtarım dağları.
<laughs>
Yırtarak belki de parçalara ayırıyordur.
Yani harf alacağım ya.
Aldık bir harf, en güzelini yaptık. Ve en güzel yerden geldi Şamil Bey. Şamil Bey. Bulursunuz Şamil Bey. Parçalara ayırmak Şamil Bey. Dövmek.
Paylamak.
Paylamak, azarlamak Şamil Bey. On harfli de değil. Şamil Bey, bunun ismi basiret bağlanması.
Hmm.
Burada takılmayın. Parçalara ayırmak. Şimdi saçını başını yolarım. Şimdi seni parçalara ayırırım.
Çıkmıyor ya.
Yapmayın hocam. Yapmayın. P'si de geldi hocam.
Hem yıprattık esnek parçalara ayırmak hem de dövmek.
Bak şimdi sinyal veriyor. Ne işiniz mi var tur finaline? <laughs> Özellikle mi yapıyorsunuz? Yapmayın. Parçalara ayırmak. Dövmek.
Pataklamak.
Hmm.
Mm-mm.
Paralamak hocam.
Aa.
Diyebilseydim pare pare işe yarardı.
Değil mi?
Ama yani kendini aşan bir ipucu olurdu.
Doğru.
Bir kuvvetli alkış alalım mı Şamil Bey? Can sıkmıyoruz.
Yok yok.
Güzel bir arkadaşlığın başlangıcı olarak kabul ediyoruz efendim bunu. Keyifle cevap vereceğiniz üç sorum daha var. Buyurun gelsin. Yemeklerde kullanılan iyot bakımından zengin işlenmiş sodyum klorür. Ne diyoruz ona?
Sofra tuzu.
Sofra tuzu diyoruz. Haydi gelsin sondan bir önceki soru, iki kelimeden oluşuyor cevabı. Bir yükseltiyi bir yeri kalkan olarak kullanıp arkasına, altına veya içine gizlenmek. O şeyi çok güzel Şamil Bey.
Siper almak.
Her nokta atışı soruda canımız biraz daha sıkılıyor. Buyurun geliyor son soru son cevap. Demiş ki seyir halindeyken vites küçülterek aracın hızını azaltma işlemi motor freni.
Motor freni.
Bizim bir listemiz var sayın öğretmenim. Hevesi kursağında kalanlar <laughs> listesi.
Ben de dahil oldum artık.
Müsaade ederseniz oraya yazdık sizi. Bir uygun zamanınızda rahatsız ederiz.
Mutlaka.
Kocaman alkışlar. Çok güzel yarıştılar.
Tebrik